Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir tane YouTube videosuyla karşınızdayım. Evet, hemen şöyle bir yüklüklerimize bir bakalım. Kadın firavunumuz var burada, yanar dönerimiz. Burada da erkek firavun. Hemen bunu Silvanus'la bir değiştirelim. Yanar döneri de Poseidon'la değiştirelim. Asıl kombinimiz bu olacak. Bu kombinimizin yerine hangi seti veya kıyafeti giyebiliriz bir bakayım. Şunu giysek aslında biraz tatlı olur. Tamam. Sonra gelelim isim kartımızı bir çıkaralım. Ünvanımızı değiştirelim. Ünvan yerine hangisini koyalım? Komando mu? Aslında güvenilir koyalım tekrardan. Şuraya güveniliri çekelim. Tamamdır. Şu arabalarımızı kaldıralım arkadan. Bunlar da tamamdır bu şekilde. Şunları da kaldırdıktan sonra okey. Aa, bunu neye kapatamıyorum? Dur artık o zaman bunu şöyle yapacağız. Bunu kapat, bunu kapat. Bunu hala değiştiremiyor muyum? Değişmiyor. O zaman şöyle bir şey yapacağız buraya. Buraya şu çantayı giyelim. Arkadaki çanta değişmiş olacak. Tamamdır. Ondan sonra dinozorumuzu gönderelim be. Yoldaşlar. Bunu geri gönderdikten sonra burası okey. Şuna geçelim. Bunu kapat. Bunu da kapat. Şöyle bir bakayım. Tamam. Arkamıza da bunu alalım. Burası da okey. Sonra şu Poseidon'u bir 3'e çekelim. Bunu da 3'e çekelim. Tamamdır. Sonra gel buraya. Evet, hazır mıyız? Bir saniye. Şuraya da bunun emojisini koyayım ilk önce. Godzilla nerede? Tamamdır. Orman elfinin olduğu yere de Ghidorah'ı koyalım. Aslında bir saniye. Buraya Firavun'u koyup şöyle bir 3'e çekelim. 3 seviye oluyor değil mi böyle? Tamamdır. Bu burada kalsın. Godzilla ile girer. Firavun'a çevirir. Oradan onları mumyalarız. TikTok filame. Acaba bize buradan ekmek çıkar mı?
Bugünkü gelen isimler gerçekten hasbihal ya, yemin ediyorum.
Selamun aleyküm. Bakalım emoji yapacaklar mı?
Başla başla.
Neye başladı dedi o?
Şunu yapayım bir de.
Bu nasıl nick lan?
Harun boya da alayım M4'ü 3.
Ne dedi o, dediğini anlamadım. Bir saniye bakayım. Burası full boş değil mi? Tamam. Şöyle devam edelim. Hero Kes.
Diyorum.
İki sefer
Pompacı
Selamun aleyküm.
sonra evime gelin.
Ayşe amına koyayım. İsme bak isme.
Pompacı Ayşe.
Ayşe.
Bakalım yapacaklar mı?
Benim adım Hamdan, alırım Hamdan.
Ne dedi o? Benim adım Handan bir şeyler bir şeyler dedi ama. Ateş.
Güzel.
Böyle dedi diye.
Selamun aleyküm.
Aa, bu kim?
Ha, bu Jack var ya, Jack orospu çocuğudur kesin.
Ay buna çok fena saplamışım ben.
Peki.
Çok fena saplamışım buna. Dilinde tadı kalmış. Şöyle bakalım başka. Elijah gel bakayım. İsmime kadar takip ediyor demek ki.
Pompacı Ayşe geldi.
Selamun aleyküm.
Tamam pompalar.
Bunlar da attı. Şöyle devam edelim. Adam ismime kadar ezberlemiş bak. Daha dün gece isim değiştik. Güney.
O zaman.
Aa, Güney terste kaldı.
Sen profiline bak.
Buradan kendimiz çıkalım. Şöyle devam edelim bakayım be. Toksik. Dolu dedi. Ateş de dolu. Onu boş ver zaten, o lale. Şöyle satılık hesap.
Oyun var mı arkadaşlar?
Şöyle buraya seri katilde girelim.
Yok hesap satıyor. Ayşe teyze.
Bu %80'lerde emoji yapabilir.
Oo güzelmiş abi.
Ya şimdi burada hareket hareket yapayım da. Hesap alacak mı?
Hesap alacağım mı diyor.
Anca gülersin. Al.
Şuradan şöyle çıkalım en iyisi. Bir eğlence parkına doğru gitsek mi acaba? Su.
Lan sessiz olun lan.
Buradan ekmek çıkar ama hepsi karşıda.
Destek verirseniz sevinirim.
Buradan da çıkalım şöyle. İlkan dolu dedi. Başka var mı bakalım şöyle. Nerede o? <clears throat> İlkan'a tekrar deneyelim. Tamam oldu. Selamun aleyküm. Şöyle girdik bakalım.
O nasıl isim ya?
Şöyle devam edelim. Acaba ekmek çıkarmayacak mı?
Buradan da ekmek çıkmayacak bize. Nobody artist. Oy bak sen. Şöyle bir giriş yapayım artiste. Bunu da yapalım. İnşallah bir şeyler yapar öyle atar veya hiç atmaz. Şunu bir aç kapat bakayım ben. Yapmıyorlar emoji ya. Niye emoji yapmıyor? Konuşuyor mu bana sesi gelmiyor. Leon. Aa yine bunlar.
Pompacı Ayşe.
Ha, geldi seninki. Bu şey lan kanka Jack var ya.
Hemen tanıdı bak. Hemen tanıdı.
Yok lan gene mi geldi?
Vay.
Yine mi geldi diyor bak da.
Allah için her gün mü denk gelirsin ya? Yeter gari yeter.
<laughs> Ayşe var mı bu sende, var mı?
Bence de yeter artık. Dur bakayım şunu yapayım. Sende bu var mı?
Ayşe var mı Ayşe?
Selamünaleyküm kanki.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kanki bu var mı?
Hoş geldin kardeşim.
Bu var mı? Bu var mı? Bu var mı? Bu var mı?
Varsa bu hesaptır. Yoksa bu hesap boştur.
Bu var mı? Bu var mı?
Hesap boştur lo.
Hesap boştur low.
Var. Var hayırdır? Hesap boştur lo.
O ben var demedim ki.
La adamda bir tane yok, sende bin tanesi yok.
Bu var. Tamam bu var sende. Nasıl kanka?
Yok, Lyon'da bir tane var, hiçbiri yok.
Kardeşim bu nedir bu ya? Kendine hayatını
Sende bir tane yok, hepsi var.
Ya yapacak bir şey yok. Hayatın adaleti böyle işte kanki. Dur bakayım sende başka şu var mı kanki?
Kardeşim bu hesapta bu yoksa hesap boştur lo.
Allah'tan Leon'a bir tane emoji vermişler tamam mı? Sabah gece. Kanka gece rüyanda falan da yapıyor musun onu?
Kardeşim bir saniye, sana bir tane set göstereceğim, var mı?
Bak bak. Göster bakayım.
Bu kardeşim.
Tamam o yok kanki.
Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Örnek veriyorum o yok değil mi? Bekle. Ben sana ne göstereyim?
Ekip üniforması göstersin sende.
Bu var mı? Bu var mı? Bu var mı?
Yok kanka onlar.
Bu var mı?
Yok.
Bir dakika bir dakika.
Yok.
Ben sana set göstereceğim.
Bu var mı?
Var mı sende? Bu var mı?
Bu var mı? O ne seti kanka? Destansı mı?
Bu var mı bu üzerindeki?
Vardır onda var.
Destansı.
Destansı.
Kardeşim bu var mı?
Bir dakika bakayım.
Var onda bu.
Üstündekinin ismi Sakura değil mi kanka? Sakura bunda yok. Önceki hesapta vardı ama bunda yok kanka Sakura. Aga be. Dur bakayım. Ben sana bir tane set
Vay
Adam bulamıyor, o
göster.
be, yok mu uymuş?
kadar çok set var ki.
Bak bekle ben sana bir tane set göstereceğim.
Yok mu?
Bu seti bana kimse gösteremez oyunda.
Ateşli şeye mi göstereceksin? Daha şortlu bir şey.
Nasıl? Yok kanka o değil.
Ama şu an ben de bulamıyorum.
En aşağıdadır dediğin şeyse eğer destansı değil değil mi?
Yok yok, en aşağılarda değil. Yukarılarda bir yerlerde olması lazım ama. Şu an ha, tamam. Bak bu seti kimse gösteremez bana.
Kardeşim klandan mı attılar seni ya? Ayıp ediyorsun, klanı alalım. Ha bu destansı gözden seti.
Ha, bu seti kimse gösteremez bana.
Aynen.
Kardeşim ben sana bir set göstereyim. Sen de yok ya. Destansı falan değil. Dur.
Bak ne giyecek acaba merak ediyorum şu an. Abi be o yok ya işte. Kanka ben sana bir şey göstereceğim. Onu sen bana hiç gösteremezsin.
Allah Allah. Başladık amına.
Var mı?
Herkes birbirine bir şey gösteriyor ya.
Var mı?
Vay be, vay be, vay be.
Var mı?
Vay
Yani
Aga be.
be.
Hadi hadi.
varsa vardır.
Hadi çıkar vurması hadi.
Hadi bunun üstüne de bir şey göster tamam diyeceğim diyor.
Kardeşim çıkardı vurur masaya da yani. Şimdi yok ya. Takmıyorum, takmıyorum. Var da takmıyorum.
Kardeşim. Kardeşim diğer R2'leri göster hemen.
Nazar değmesin diye göstermiyorsun değil mi?
Kardeşim bunlar var mı ya? Bunlar var mı sende?
Hadi kanki ben öpüyorum. O ne ya? Daha sonra geleyim kanka, bol bol tartışalım bunları.
R2 hepsi. Tamam yarın gene denk gel.
Yarınki bayrağı yine bu saatlerde atın kanka, yarın tekrar geleceğim tamam mı?
Tamam kardeşim.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Tamam kardeşim. Eyvallah, görüşürüz. Eyvallah.
Harbi adamlarla arkadaşlar bir şey söyleyeyim, her videoda karşılaşıyoruz ha. Nasıl bir nasip kısmetse artık. Evet şöyle kaldığımız yerden bir devam edelim. Bakın dur seti bir değiştirelim. Şöyle firavunumuzu bir giyelim derken. Dur. Buraya hangi seti giyeceğiz? Şunu giyelim tamam. Biraz janti takılalım bu sefer. Yusuf abi bayrak atıyor. Melisa. Nobi.
Kendini çok iyi sanıyor herhalde değil mi Ayşe?
Şöyle başlayayım bakalım ekmek çıkar mı çıkmaz mı?
Çok zeki sanıyor ya bunlar. Bana oradan tavuk atacak. Ben de karşılığında bıçak atacağım. Kızlar çok zeki sanıyor kendini.
Şöyle devam edeyim bakayım. Aslında adamın hesabı güzel. Bize emoji yapar mı? Yapar bu.
Yok ben senin şeyin değilim, dengin değilim ya. Boş boşuna zahmet etme.
Şöyle devam edeyim bakayım.
Teslim oldum.
Ben senin dengin değilim, teslim oldum mu?
Tamam tamam en zengin sensin ya.
Dur çerçeveyi takayım ben buna direkt de.
Teslimim.
Şöyle gel bakayım.
Ben yeni destansı olmuşum. Sen burada üzüyorsun ama beni.
Ne diyor o?
O kadar çok sessiz konuşuyor ki adamın dediği anlaşılmıyor ya.
Vay be.
Şuradan kaçalım da. Başka ekmeklere bakalım hemen. Çerçeveyi çıkaralım, okey. Gel bakayım. Vaya Baran. Şöyle seri katile girişimizi yapalım.
Aynen. Aynen.
Oy bak sen.
<clears throat> Oynayacak mısın Ayşe?
Ay vuruldum.
Hazırdan çekelim. Dur bakayım. Şöyle bir şey yapacağım şimdi buna.
Aleykümselam.
Şunu bir mumyalayalım hemen.
Yani. Hadi mum yalaka.
<laughs> Lan lan lan.
Bak.
Hani lan bende de vardı sanki.
Şöyle güleyim şuna da.
Ama kime artık taşıyorsun amına koyayım?
<clears throat>
Alada kıyas bunu var amına koyayım. Baro hadi hadi hadi.
Bunu yapayım bakayım bir de.
No, bata moje kuy.
Biz fakir çocuğuz kanki.
<laughs> Hadi hadi no hareket koy.
<laughs>
Bu hareket.
Poseidon'umuzu da giyelim bakayım.
Boş ver lan hareket hareket.
Ulan.
Yavaş yavaş. Bakın.
Leni rol pasaj kuştaki.
Kur'an adı biliyorsan hesabıydı. Yemin ederim bak.
Değil mi?
Şöyle devam edeyim.
<laughs> Tamam biliyoruz para var, huzur var, anladım. Tamam. Biz fakiriz
Şöyle yavaştan başlayalım.
Ne oldu?
Acaba lobiden atar mı? Aa, diğer Baran mikrofonu kapatmış.
Yani.
Baran mikrofonu kapattı lan. Niye böyle bir şey yaptı? Az önce bülbül gibi konuşuyordun.
Ya baro.
ya. Ayşe sana istek atıyorum kabul et benim seninle işim var.
Ne dedi? Ayşe sana istek atıyorum.
İstek attım sana istek.
Tastati ve la خودی.
<laughs> Ya, bir çerçeveyle artistlik yapıyor.
Şöyle kaçalım buradan.
<clears throat>
Gel bakayım. Tamamdır. Şöyle kaldığımız yerden bir devam edelim bakayım. Hemen şu kombinimize geçelim. Açalım bayrağımızı.
Bu adamdan ekmek çıkar mı acaba?
Selamünaleyküm.
Buradan çıkar derken bizim adam çıktı gitti ya.
Pompacı Ayşe nedir ya?
Bunlar da attı bizi. JT Avcı. Başka bakalım var mı? Destansı gösteriş. Bilal. Takım dolu dedi. Ve en aşağıya. Yine Yusuf abi bayrak atmış.
Size o pompacı Ayşe. Gerçekten pompacı mısın Ayşe?
Aa, geldi bizimki. Bizim Hamza geldi.
Lan Hamza, sen bayraktan beni mi buldun amına koyayım ya?
Lan Hamza. Hadi emoji kapıştırın abi.
Hayır oğlum Ayşe. Ayşe oğlum o.
Emoji kapıştırın abi.
Oğlum Ayşe deme amına koyayım, benim arkadaşım o.
<laughs>
Ha lan ben bayraktan geldim. <laughs> Ne güzel şey yapacaktım.
Dur gel bakayım.
Pardon söyle.
Yusuf abi emoji
Yusuf abi.
Amına koyayım 900 destansı var.
kapıştırın abi.
Neyle kapışayım ben bununla?
<laughs>
Nasıl 900 destansı var her sektöre?
<laughs>
Sen
Dur bakayım.
Harbi?
MS Asır'ını tanıyor musun?
Ha?
Şunu yapayım.
Siktir et, tanımazsın. Hey Jack var ya, Hey Jack.
Hadi gel lan kapışıyoruz. Gel kapışıyoruz amına koyayım.
Apo.
Ha.
Gel bakayım. Şöyle bir mumyalayayım be.
Hey Jack var ya.
Ha?
O bu işte.
Ha siktir.
He.
Benim canım attı.
Gel bakayım. Yusuf abi hesaplayacağım bu sefer.
<laughs>
Hiç affetmeyeceğim.
Sikiş. Yusuf abi tıkanma.
Hamza.
Yusuf abi tıkanma. <laughs>
Şöyle çerçevemizi takalım yavaştan.
Aha, çıkardı. <laughs>
Gel bakayım Yusuf abi.
Ha Godzilla.
Ne lan kime artistik yapıyorum, bende de var. <laughs>
Dur bakayım.
Ananı sikeyim bu ne?
Telefonu da çekelim.
Adam çıkardı vurdu masaya amına koyayım.
Şunu da çek sona. Dur lan yanlış oldu.
Ay Hamza ya. Vallahi acayipsin amına koyayım.
Devam edelim.
Batu Hamza abiye söyle de 23 Nisan'da soksun sen hesaba.
23 Nisan çocuk bayramı.
Sen çocuksun oğlum, daha 17 yaşında veletsin amına koyayım.
Sen yine videoda amına koyayım.
Ay.
17 yaşında velet miyim?
Hamza.
Siktir git
Abi bak
Ay
amına koyayım.
ben burada Yusuf abiye bir şiir yazdım.
ne?
O şiiri okumak istiyorum.
Ya oğlum bana ne yazdın sen Allah aşkına?
Tabii ki.
He?
<laughs> Ne yazdın bana?
Vallahi sana çok güzel bir tane şiir yazdım Yusuf abi. Okuyayım mı?
Oku abim, bekliyorum seni.
Abi dağdan kestim kereste. Yusuf'u gördüm kümeste. Baktım Yusuf ölüyor. Abi devamını YouTube'da yorumlarda izlersin.
<laughs>
Tamam ben gidiyorum.
<laughs> Ya.
Ya abi çok çok ayıp.
Hadi öpüyorum seni, hadi görüşürüz.
<laughs> Haydi öptüm abi, bay bay.
Çok ayıp, çok ayıp.
Evet şöyle kaldığımız yerden devam edelim.
Şuna geçelim. Türk Hayko. Dün bu adam bize atmıştı herhalde ya, yanlış hatırlamıyorsam. Jixino. Buradan ekmek çıkar mı bakalım be.
Pompacı mı? Valla ben korktum bu pompake yapacak. Ayşe yavaş pompake yap, tamam. Hı.
Devam edeyim bakayım.
Başka? Hı.
Aa, zırh iksiri giyemeyeceğiz değil mi?
Başka? Pompacı. Bu kadar. Tamam, bir tane daha. Evet, güzel. Devam et. Sağdan sağdan. Evet, o da güzel.
Sonra ne yapayım? Bunu yapayım bir de.
Tamam. Başka? O da güzel.
Dur bir de bunu yapayım.
Bakmala mene tev çillete.
Başka ne yapalım? Bir de şu şeyi kaldırmayı yapalım. Bakalım emoji yapacak mı yapmayacak mı?
Pompacı ne çekiyorsun? Video mu çekiyorsun ha? Doğru söyle. Preze mreze atma bakalım.
Bu arada Damla da vektörmüş ha.
Gelme lan gelme.
Pardon, Carlo'ymuş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Pompacı her şey.
Tamam, şimdi onun yaptığı emojileri yapmaya başlayayım.
Hocam nerede birkaç tane ma.
Nerede? Bunu yaptı değil mi?
Tamam anladık. Damla abla şunu şey yapsana. Abla şunu emoji yapsana. Abla. <laughs> Ay. Emoji kapıştırıyorlar ya. Nerede lan benim muhabbetlerim geldi. Dur. Gel lan lobiye. Lan gelme gelme. Sen ne işin var burada?
Bunu da yapayım.
50 saat önce attım. Git lan buradan.
Bunu da yapalım bakayım.
Dur lan. Gel.
Hadi Damla, seni bekliyoruz.
Reşit sensen canım.
Reşit de geldi.
Alo. Abi o ne sestir lan?
Harbi o ses ne öyle? Dur bakayım, onlar büyük ihtimalle Reşit'i çektiler.
Reşit Allah belanı vermesin, şu sesi düzelt, gel lobiye lan. Gel lobiye, bir tanesi bana, biri bana artistlik yapıyor gel.
Vay. Dur bakayım. Adam çıktı.
Ne? Valla hiçbir şey anlamıyorum senden. Hiçbir şey anlamıyorum.
Hiçbir şey zaten anlamazsın ya. Dur lu. Dedim ya sesi düzeltiyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Dur bakalım emoji
Ne yapıyorum
Ne yapıyorsun orada?
yapacak var mı? Sırf onları bekliyorum şu an ha.
vallahi eğlence parkında takılıyorum işte.
Gel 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 şu pompacı Ayşe'dir nedir? Pompake yapıyor bize. Sabahtan beri emoji yapıyor bana ya. <laughs>
Pompacı işte Damla, Dixino maşallah.
Damla benim arkadaşımdır. Bayrak attı bu pompacı geldi.
Ha.
Almış eline benzin pompasını emoji yapıyor bize ya.
Hmm.
Dedi sen çerezsin diye git git abilerini çağır kardeşlerini çağır dedi.
He,
Dur bakayım.
anladım.
Ya gel şuna iki tane emoji yap kalsın gitsin.
Korkuyor gelmiyor diyeyim.
Vere papa amına koyayım bu papaz da her yerde anasını satayım ya.
Hadi görüşürüz gençler.
Bu papaz da her yerde orospu gibi. Ba ben diğerlerini de çağırın. Ba beni deli etme. Mese klanı çağırın buraya.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Güzel papaz.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bak sen bak. Dur bakayım. Reşit geliyor şimdi herhalde.
Oğlum sen gene kime küfür ediyorsun? Bay bay.
Kimseye küfür etmiyorum, etmiyorum lan ben lobideyim. Hı? Oğlum sürekli küfür yemek ben ne?
Senin sesin geliyor Sinan.
Şöyle ben başlayayım.
Senin sesin geliyor tamam.
Şeydi la benim arkadaşım var orada şeyde lobide parkta.
Evet. Mego selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Devam et kanki.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Diyorum sesim sanki bug'a girmiş ya.
Vallahi bilmiyorum. Ben zaten eğlence parkına girmiyorum ki bir gün
Devam.
Ya,
boyunca. Çünkü ban yemiş.
Kim seni şikayet ettiyse Allah razı olsun.
Yakalandı şikayet ediyor.
İnsanlar birazcık da olsa kafa dinliyor.
Acaba Reşit abi emoji yapacak mı? Gel. Gel Reşit abi gel. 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 Gel.
<clears throat>
Sevdim bu adamı gel. Sonra deniz yılanı yaptı değil mi?
Damla bu pompacı gelmiş bize meydan okuyor. Diyor sen de Damla hesaplarınız boş diyor. Çöp diyor.
Devam.
bilmem, bilmiyorum.
O onun fikri.
Olabilir. Belki hesabı çok güzeldir.
Takılıyorum o bir şey söylemedi. Kızdır erkektir bilmiyorum da hiçbir şey söylemedi.
He.
<laughs> Dedim
Şunu da yaptım.
Yok söyleyebilir.
Damla ablamı kızdırayım da dedim Damla ablamı kızdırayım da şu 300 destansa şeyini taksın oraya.
Onun fikri bir şey diyemem. <laughs> Ben nikahına takarım. Niso güldürme Sinan işim.
Gel bakayım nerede o?
Zaten çirkin konuşamıyorum.
Ay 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 ay.
Şükür. Bana bak bak beni taklit etme senin
Ölürüm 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 ölürüm.
Sonra örümcek yaptı değil mi?
parçalarıma konuşamıyorum zaten ağzım dilim yamulmuş.
Ölürüm sana ölürüm.
Oh my God.
<clears throat>
Merhaba.
Gel bakayım nerede o? Rick'in efendisini yaptı. Emoji'yi bir bulayım.
Bunlar niye böyle coşmuş enerji yapıyor?
Nerede? Neon Menekşe yaptı. Evet, adam şu an var ya kıl oluyor büyük ihtimal. Şöyle devam.
Sen hangisini yapıyorsan bu da yapıyor ha. <laughs>
He.
Bence ikisi onun hesabı.
Reşit ben geçen birinin popülerliğini gördüm.
Hangi?
Bir tanesi istek atmıştı bana, tamam mı? Baktım senin o 10 yıl banyan hesabını gördüm lan orada.
Gel bakayım. Gel bakayım şöyle devam.
He. Hangisi? Hangi hesap?
Ne yaptı?
O hani rank kasmıştın ya.
Orman elfi mi?
Aryan rank kasmıştı 10 yıl ban attı.
Yok biliyorum. O hangisi hesap istek atmıştı onu diyorum.
Nerede orman elfi?
Valla istek yok istek diyorum ya.
Orman elfini bulamadım şu an.
Birinin popülerinde mi gördüm?
Buldum, tamam.
Bir şey gördüm hatırlamıyorum da.
Kara kaplumbağa.
Olabilir. Popülerlik bulabilir.
Hmm. Daha da Ayşe tuj pirzede bu gavu saat mojiyalık uçurduk tuj aynı şey farklı yap.
O nerede o?
Evet.
Bir şeyler dedi ama anlamadım.
Evet valla hangi yapıyor o da yapıyor ya.
Gel lollipop.
Ayşe jine agir keti mala mine. Wa. <laughs>
Ya o jipera ya.
Gel bakayım, gel gel.
Ha hesabı hoş sağlam.
Allah sabah başta rasta. Güzel hesap.
Gel bakayım, ne yaptı o? Bunu yaptı, devam.
Ama bu papazın kesin bu papazın arkadaşı zaten papaz pikinde hesabı efsane bunun da öyle.
Hangisini yaptı o ama yanlış yapmamamız lazım. Devam. Şu dörtlü setlerin hepsini yapayım mı direkt? Bunu mu yaptı yoksa bunu mu yaptı? Tamam, neyse devam.
<clears throat> Ayşe hangimizin arkadaşı?
Sağa doğru olanı yaptı değil mi? Nerede bu sağa doğru olanı yaptım şöyle.
Valla ben bayrak attım geldi emoji çekti. Dedim dur kesin TikTok miktok çekiyor. Birini çağırayım da <laughs> videosu çıksın dedim.
Tabii canım, kesin öyle dedi.
Reşit senin arkadaşın mı?
Kesin öyle dedi.
Yok valla ben de.
Her Reşit benim arkadaş.
He.
Bir odayı versene Sino.
Senin arkadaşın.
Bir saniye canım. Bekle la.
Dur bakayım.
Sekizliğe çek ya da.
Nerede o? Şunu yaptı.
Ha siktir dur canım. Dur. Bana kurban olan kız. Ah, çektim.
Aha, uğursuz bebek mi? Karton bebek mi?
Lobiyi de alabilir miyim?
Öyle bir şey yaptı ama. Ha, bunu yaptı değil mi?
Ne yapıyor?
Takımdan attılar hayda. Lan ne güzel devam ediyorduk ya. Takımdan attılar, olmadı bu iş. Şöyle bakayım bayrağa. Başka. Yok sanırım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.